üç dört Ağustos'ta İstanbul'da buluşuyoruz arkadaşlar. Gerçekten günleri geri sayıyorum.
Çok kıymetli bir atölye, ilk defa yapıyoruz. Süper pozisyona, yani istediğimiz şeyleri hayatımıza çekmek için hangi araçlarımızı kullanacağımızı öğreneceğiz ve onları hayatımıza çekeceğiz.
Tabii ki fotoğraflar çekineceğiz, bir arada olacağız, orada sohbetler edeceğiz, o ayrı. Ama ben kendim gerçekten çalışmak için üç dört Ağustos'u bekliyorum.
Kesinlikle. Haydi Allah rast getire diyelim be.
Ay ne olur hocam. Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, size böyle yayın yapabilmek için nerelere geldik ya Şanal Hocam?
Evet.
Türkiye'nin en güzel yerlerinden biriyiz gerçekten.
En güzel yerleri, en güzel saati Efes Antik Kent. Antin Kuntin gibi oldu. Antin.
<laughs> Antin Kuntin. Gerçi bu aralar hocam biraz Göktürk Ramu'ya sinir oluyorum ben.
<laughs> Niye?
Niye bilmiyorum ya, bir Şanal Hocam var.
<laughs>
Hem komşum hem arkadaşım hem iş çalışma ortağım. Çok geziyorsunuz Göktürk Ramu'yla.
Evet. Çok geziyorum valla. Aşırı. Çok, çok mu çok olduk acaba?
Çok çok o. <laughs>
<laughs>
Geçen e, bir paylaşımınız vardı.
Kıskanmayın kardeşim ya.
Bodrum'daydınız. Vallahi dedim ki yeter artık dedim. Ben bu Göktürk Ramu'ya sinir olmaya başladım artık hocam dedim. <laughs> Gelin bu taraflara dedim.
Evet, doğru valla.
Hocam geldi.
<laughs> Geldim geldim.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Evet, şimdi bu Efes Antik Kenti gece şeyi açtılar arkadaşlar. Gece e, misafirlerin e, görüşüne süper bir şey oldu. Harika bir şey oldu. Gece burası bence gündüzden çok daha güzel.
Aynen öyle.
Ee, çok iyi fikir. Etrafta ışıkları da görüyorsunuz.
Bak şöyle bir göstereyim mi?
Aynen.
Şöyle bir dönüyorum etrafımda arkadaşlar.
Aynen.
Görebildiğiniz kadarıyla.
Arkadaşlar, Türkiye tarih kokuyor. Tarih. Her tarafı tarih kokuyor.
Vallahi ya.
Burada kültür kokuyor. Burada e, insanlık tarihinin en zengin hazineleri burada ya. Kıymetinizi bilin arkadaşlar.
Gerçekten öyle.
Kıymetimizi bilelim.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Biz de burada olduğumuz için çok mutluyuz şu anda. Ama e, şimdi geçmişin kıymetini bileceğiz Şanal Hocam.
Evet.
Lakin ne oluyorsa da anda oluyor.
Evet, tabii ki.
E, ve
Anın içinde geçmişin kıymetini bileceğiz.
anın içinde de geçmişin kıymetini bileceğiz.
<laughs> Şu anda öyle yapıyoruz.
Geleceği de anın içinde oluşturuyoruz aslında.
Geleceği anın içinde yaratıyoruz. Konuyu nereye getireceğini tahmin ettim.
O yüzden böyle bir atmosferde bu konuyu konuşmak var ya sizinle çok kıymetli.
Evet, sağ olun.
Ee, ben çok da gülüyorum onu paylaştıkça. üç dört Ağustos'ta diyorum sizin o e, kuantum alanda süper gözlemci olmakla ilgili, değil mi?
Süper pozisyon, süper gözlemci.
Süper pozisyonla ilgili atölyeniz.
Evet, atölyemiz var. Çok kıymetli bir atölye. İlk defa yapıyoruz. Neden çok kıymetli? İstediğimiz şeyleri oluşturma ve yaratma konusunda bize engel olan şeyler var.
Onları anlatacağız, onları uygulama yapacağız ve onları nötrleyeceğiz. Süper pozisyona, yani istediğimiz şeyleri hayatımıza çekmek için e, hangi araçlarımızı kullanacağımızı öğreneceğiz ve onları hayatımıza çekeceğiz.
Bir şey diyeceğim, o arındırma çalışması bile başta sizin asistanlarınızla birebir yapacağınız bir çalışma var.
Var var, evet.
O bile aslında başlı başına bir iş ve çok zor yaptırabileceğiniz bir çalışma arkadaşlar Şenol Hoca, onu söyleyeyim.
Evet, tabii tabii. Bir sistem çalışmasında yaptığımız bir şey. Çünkü şöyle bir şey arkadaşlar, süper pozisyona geçmeden, yani hayallerimizi gerçekleştirmek konusunda bize engel olan şey bir şeylere sıkıca tutunmamız, kimliğimizi bir şeyle yapışmamız, yapıştırmamız.
Ah ah ah.
O zaman o bize sonsuz olasılıklara kendimizi açmamızı engelliyor. Onlardan kopunca garip bir boşlukta ve sonsuzlukta hissediyorsun kendini. O zaman ancak hayal ettiğin şeyleri hayatına çekebilirsin. Bir yere tutunmadığın zaman, bir yere bağımlı olmadığın zaman. Örnek vereyim.
İlkay. <laughs>
Yok. <laughs> Kişi olarak değil.
Tamam, örnek hocam. Tamam.
Örnek vereyim. Mesela aileye çok bağımlılık. Ben onsuz yapamam. Çocuklarıma ben onsuz olamam.
E, koca karı.
Paraya, koca, kocaya, kadına, karıya çok bağımlılık olmak.
Ha.
Ya da hani karı şey aslında Türk Türk eş demek.
Karıya da biraz şey oldu ama. Eş yani, eş. Ha.
Ee, ya da mesleğine, yaptığın işe, paraya, puluna, soyadına, bak sülalesine bağımlı olan insanlar var. Onlar çok kibirli oluyor biliyor musun? Ve bana ne diyorlar? Hocam hayatımızda hiçbir şey değişmiyor. Bir bakıyorum kibir var. Atıyorum soyadları Nalkesen olsun. E, Yusuf Nalkesen var ya, bestekar.
Tamam. Aha, aha.
İşte biz dal kesenler falan diye bilinçaltında diyor ki ben sülalemi çok sevmem diyor. E kardeşim bilinçaltında bu mevcut. Ne oluyor? Senin yaratım yapmana engel oluyor. Mesela sadece o değil. Biz ne yapacağız?
Hmm.
Sizin hangi konuda benliğinizin yaratıcı tarafına kilit vurduğunuzu bulacağız. Bak bak bak.
Hocam benimkini de bulacağız değil mi?
Çok, tabii ki. <laughs> Bulduk ya seni.
Ben orada <laughs> benim bulduk, evet bulduk ne? Bulduk.
Neymiş?
Söyleme.
<laughs>
Yani söyleme.
Bulduk.
Ben orada söylerim.
Bulduk.
Orada söylerim.
Evet. Kesinlikle bulduk.
Ee, ama şey, bu çok önemli arkadaşlar ya. Bu arada ben gerçekten deli gibi üç dört Ağustos'u bekliyorum. Çünkü elimde kağıt kalem çalışıyor olacağım. Yani bir köşede ricam o. Tabii ki fotoğraflar çekineceğiz, bir arada olacağız, orada sohbetler edeceğiz, o ayrı. Ama ben kendim gerçekten çalışmak için üç dört Ağustos'u bekliyorum.
Kesinlikle.
Yakın arkadaşlarıma da söyledim. Gelin dedim, bak üç dört Ağustos'ta biz bu sorunu çözeceğiz. Kızlar bu yaz dedim arkadaşlarıma.
Ha, aynen. Aynen. Hayırlı Ağustoslar.
Hayırlı Ağustoslar. <laughs> Ağustos'un başında olması çok iyi oldu.
Aynen.
Çalışıyor olacağım orada arkadaşlar. Gerçekten herkese bol katkı sağlamasını diyorum. Şimdi bir hocam orada başlı başına bir çalışma ve asistanlarınızla birebir çalışacaksınız ya herkesle.
Evet, asistanlara çünkü ben ne uygulamaları gerektiğini söyleyeceğim. Orada yaratılış frekansı dediğimiz şey bağımlılıklardan bedende kodlanmış olan şeyler bunlar. Bilinçli düzeyde diyor ki ben o sülalemle o kadar övünmem ki hocam diyor ya da bilmiyorum diyor. E pandülle bakıyorum var o şey sende. Kibir var yani.
Ya da sevgilisiyle işte birinin eşi olmak, karısı olmak, sevgilisi olmak.
Ya da ha, birinin eşi olmakla özdeşleştirmiş kendisini. Sanki onun eşi olmasa yok olacak. Ya da malın mülküyle özdeşleştirmiş. Sanki o malın mülkü olmasa var olamayacak zannediyor.
E ya da hocam ünvanıyla özdeşleşenler de var.
Ünvanı tabii ki ünvan.
Ben işte bilmem ki bu olmazsa ben olmam.
İşte ben müdürüm, ben genel müdürüm, ben işte doktorum, ben bilmem kimim kardeşim. Evet, bu kötü bir şey değil ama onunla kendini bir zannetmek kötü. İkisi arasındaki farkı anladın. Anladın, anladın. <laughs> Orada anlatacağız işte.
Anlat bize hocam, anlat bize Şanal hocam. Bir şey diyeceğim, ilk defa mı yapılıyor böyle bir atölye?
Şimdi bu ilk defa, bu ilk defa.
İlk defa.
Süper pozisyon ilk defa, süper pozisyon çalışması, sonsuz olasılıklara açık olma çalışması aslında. Haydi Allah rast getire diyelim be.
Ay ne olur hocam. Vallahi ben hiç yalan söyleyemeyeceğim. Önce kendim için <laughs> başımızın etini yedim zaten.
Haydi Allah rast getire.
Kendim için çalışan var çözmem gereken şeyler. Ama bunun farkında olmak güzel değil mi? Ben diyorum ki hayatımın bir alanı var.
Evet tabii. Var demek,
Çözemediğim bir şey var. Çözmek istiyorum ya.
açık olmak çok önemli bir şey. Bazıları
Her şeyi çözdüm yalan yani.
ben bit ben bitirdim, oldum falan. Biz Bodrum'da bir gezi yaptık. <laughs> Allah seni inandırsın.
Ha ha. Ha ha.
Orada birisi dedi ki ben işte sonsuz yaratıcı, yaratıcılığa geçtim, istediğim her şeyi yaratıyorum falan. Gelin dedim, onu kaldırdım. Bir kol testi yaptım.
Eyvah.
Alakası yok. Neden?
Eyvah.
Kibirli çünkü. Her şeyde en iyi olmak istiyor.
Ha.
En iyi olmazsa var olamayacağını düşünüyor. Aileden gelen bir şey o. Kardeşim, en iyi olmak zorunda değilsin ya. Kendin ol ya. Kendin ol.
Ya.
En iyi diye bir şey yok.
Hiç. Daha iyisi var.
Daha, daha iyisi var.
Gene mutsuz olursun onu gör.
Ama senin kendi en iyi olmak zorunda da değilsin. Zaten sen olsun. Bak şimdi yani şey oldu, elim ayağım dolaştı. <laughs> Evet. Efes Antik Tiyatro arkadaşlar. Sırf bu çekimi yapmak için buraya kalktık geldik. Evet, bundan sonra arkadaşlar başka bir dağ başında, başka bir yerde yeni bir çekimde buluşmak üzere <laughs> sizlerle. Bafa Gölü mesela çok güzeldir.
Of ya.
Wow.
Ama bir şey diyeceğim.
Yazın.
Bu dünyayı gezip görmek de bence bizim vazifelerimizden biri olmalı ya.
Ee, tabii ki. Bak ne diyor biliyor musun? Pablo Neruda'nın galiba bir lafı. Ölü insanlar diyor hiçbir şeyi merak etmez, hiçbir şeyi görmek istemez, gezmek istemez. Yabancı insanlarla tanışmak istemez, kitap okumak istemez. Bir şeyi merak etmez.
<coughs> Diyor onlar aslında biliyor musunuz diyor. Onlar ölüdür, yaşamıyorlar. Ve gerçekten ölü olanlar erken ölüyor.
Yaşayanlar da.
Yani içi ölü olan erken ölüyor.
Hmm.
Benim yaşım hep söylüyorum yetmiş iki arkadaşlar.
Maşallah.
Bu saatte, bu saatte bu kalabalığın içinde şu mekandayım şimdi.
İnanılmaz mı?
Sırf merak ettiğim için duydum. Efes e, antik kenti gece de açıkmış diye duydum. Böyle içim titremeye başladı. Benim orada olmam <laughs> lazım diye. Atladık geldik.
İnanılmazsınız ya.
İlkay Buharalı'yla. Buhara, sen Buhara'da mı geldin İlkay? <laughs> Nereden geldin?
Yok hocam, birileri gelmiş vakti zamanında diyelim.
<laughs>
<laughs> Ama Buharalı soyadını çok yakıştırıyorum kendime.
Evet, Buharalı güzel.
Var bir sebebi ona diye düşünüyorum yani.
Var bir sebebi. Aynen.
Eskinin ilim, kültür, bilim merkezleriymiş. Ama eskide de kalmamak lazım. Eskiyi ana taşımak, anı geleceğe taşımak lazım.
Kesinlikle. Eski kavramlardan kurtulmak lazım arkadaşlar. Ne kadar doğru, ne kadar güzel olursa olsun eski kavram içi küflenmiş, içi boşalmış. Hani terk edilmiş şehirler vardır ya. Bir zamanlar orada çok güzel bir hayat vardı ama terk edilmiş.
Hmm.
Orada sadece bak, ha, burada Efes burası. Burada çok güzel bir hayat varmış bir zamanlar. Bak ha, bu kırık dökük sütunlar kaldı.
Ya.
Burayı canlandıran kim? Buradaki insanlar. Ve burada konser verecek olan kişi. Canlandıracak olan o. Normalde burası ölü.
Ya. Nerede bu insanlar?
Ya.
Yaşadığımız ana sahip çıkalım. üç dört Ağustos'ta İstanbul'da buluşuyoruz arkadaşlar. Gerçekten günleri geri sayıyorum.
Gelmeyenin kaynanası <laughs> olsun.
<laughs> Ya gelmeyen pişman olur. Gelebilen gerçekten gelsin.
Gelmeyen
Ee, ben bu buluşma için size teşekkür ederim. Burada buluştuğumuz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dostluğunuz için, hocalarınız için teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hem kendim adıma hem e, takipçilerim adına.
Eyvallah. Ben de teşekkür ederim. Bu güzel
Ne kadar katkı dolu olduğunu görünce o kadar mutlu oluyorum ki e, bir parçası olmak bile benim için gurur vesilesi. O sebeple gerçekten kendim için de oraya gelecek olan arkadaşlarım için de heyecanlı üç dört Ağustos'u bekliyorum.
beklerim.
İstanbul'da buluşuyoruz. Bütün detayları aşağıda paylaşıyoruz arkadaşlar ya da videonun altında hakkındaki açıklamalarda ilkay akademi nokta com'u ziyaret edin. Çok vaktimiz yok. Sınırlı kontenjanımız var. Hepinizi bekliyoruz.